Bu muhteşem. Çok sevimli. Oo, vay canına, etkileyici. Of, acıktım. Yiyecek bir şeyler var mı? Hey. Ah, mısır gevreği bu işime yarar. Ne? Kutu boşmuş. Tüh. Belki bu hardal işime yarar. Of hayır, asla olmaz. Ay, şimdi ne yapacağım? Bir kase makarna yesem? Of, çok sade ve sıkıcı. Hey Tina, şuna bak, mavi makarna yiyor. Sence bunu yapabilir miyiz? Bence kesinlikle yapabiliriz. Mutfak önlükleri, şapka ve eldivenler tamam. Hazırız. Fanta'yı makarnaya eklemenin zamanı geldi. Bence bu kadar yeter. Rengi emene kadar güzelce karıştıracağım. Oldu. Mavi erişte yaptık. Çok sevimli görünüyorlar. Hadi deneyelim. Şerefe. Hmm, çok lezzetliler. Ay aman, teğet geçtik. Sessiz sakin zaman geçirmekten güzeli yok değil mi? Vay canına Emma, bu dondurma çok güzel görünmüyor mu? Mutfağa yakın duran sensin. Hadi ama Emma. Güzelim hadi ama. Çok güzelsin. Of tamam. Seni burada bekleyeceğim. Ne kadar da üşengeç. Dondurmayı kaşıkla çıkarmaktan nefret ediyorum. Bunların burada ne işi var? Hmm. Biraz eğlensem fena mı olur yani? Marshmallowları mikrodalgaya koyduğunda istediğin her şeyi yapabilirsin. Dondurma gibi görünmesini bile sağlayabilirsin. Bak ne kadar da akışkan oldu. Tek bir parça haline gelinceye kadar hamur gibi yoğur. Top haline getir ve külaha koy. Sonra üstüne istediğini dök. Ne kadar dökersen o kadar iyi. Üzerine şeker eklemeyi de unutma. Gerçek dondurma gibi görünüyor değil mi? Bu gerçekten de harika görünmüyor mu? Hey, bunun olması normal mi? Bu nasıl bir dondurma?
Ne? Yoksa marshmallow sevmiyor musun? <laughs> Biraz önce yediğin oydu işte. Tadı tanıdık gelmişti zaten. Bana da biraz ver. Aa, resim yapmayı çok seviyorum. Bayağı da güzel yapıyorum. En azından ben öyle düşünüyorum. Bu benim en büyük eserim olabilir. Devam etmek için atıştırmalığa ihtiyacım var. Evet, işte buradasınız leziz patates kızartmalarım. Sosu nasıl unuturum? Hmm, patates kızartmasına bayılıyorum. Aa, bir saniye. Bu iğrenç. Bu berbat bir şey. Ne oldu ki? Aa, yanlış yere batırmışım. Aptal sos. Bu senin de suçun. Bunun tekrar yaşanmasını önlemenin bir yolu olmalı. Tamam, öncelikle boya setimi alıyorum ve bütün boyayı boşaltıyorum. Şimdi de sosları koyuyorum. İlk olarak ketçap. Gir bakalım şuraya. Hardal ve mayonez için de yer var. Artık kapakları sıkıca kapatabilirim. Bitti, kutularım hazır. Gerçekten güzel oldu. Bunu patateslerimin hemen yanına koyacağım. Şimdi patatesimi güvenli bir şekilde sosa batırabilirim. Evet, gerçekten de lezizler. Sanata devam. Gizli gizli atıştırmak mı istiyorsun? O zaman plastik paketlerden uzak dur. Bak. Hey, teker teker gelin. Bu kadar da yeter. Ne yapalım? Jennifer! Bunun için yakalanmaya değmezdi. Hey! Bunun kağıdını çıkarırsam... Mum boyalar şekerlemeleri çok iyi gizleyebilir. Tek gereken kağıtlı kısmı. Bak, içine tam uydu. Renkleri tuttuğu müddetçe sorun yok. Öğretmen bunu hayatta yakalayamaz. Ama sıra arkadaşına bundan bahsetmeyi unutma. Ee, ay pardon Kate. Bazılarımızın tatsız alışkanlıkları var. Bu dişlere zarar verir değil mi? Biri daha bitti. Sorun yok. Hmm. Iy. Bence ciddi sorunlarım var Lizzie. Bunlar çiğneme oyuncağı değil biliyorsun değil mi? Aklından bile geçirme. Aslında bir fikrim var. Bir saniye içinde anlayacaksın. Bir kalem ve birkaç marshmallow al. Marshmallowları kaleme geçir. Şuna bak.
Bunu kemirsene Liz. Biraz değişiklik olur. Sonra görüşürüz plastik. Yeni kalem geldi. Deneyelim bakalım. Evet, plastikten çok daha lezzetli. İyi akıl ettin Luna.
Kendini bazen oyuna fazlasıyla kaptırdığın oluyor mu? Hiç düşünmeden bir şeyler yersin hani. Hay Allah, hepsi bir yerlere dağıldı. David'in olan bitenden haberi bile yok. Mutfağı pırıl pırıl yaptım. Ne? Bu şaka herhalde. Bütün öğleden sonra burayı temizledim ben. Şimdi kendimi kötü hissettim. Keşke bu kadar ufak olmasalardı. Aklıma bir fikir geldi. Mutfakta bir yerlerde waffle makinesi var mı? Makinenin kapağını aç ve içine şekerlemeleri dök. Üstüne güzelce yay ve üstüne çubukları koy. Şimdi kapağını kapat. Oldu işte. Şuna bak, şekerlemelerden çubuklu lollipop. Ellie! Ne var, yine mi etrafı dağıttın? Sana bir şey yaptım. Bu gerçekten güzel olmuş. Ve çok da leziz görünüyor. Sağlığına. Çok iyi değil mi?
Çark sende Tina. Oley! Hep bunu denemek istemiştim. Tada! Hazır mısın? Açalım bakalım. Paketi açtığında şekerleri dök bakalım. Şimdi küçük bir lokma alalım. Bu şekerlerden hiç sıkılmıyorum. Ama farklı bir şey deneyebiliriz. Bunu nasıl yaptın Tina? Ne düşündüğünü biliyorum. Düz beyaz bir tişörtü eğlenceli hale getirmek ister misin? Top halinde sardıktan sonra lastik bantla sabitle. Bunlar deseni oluşturacak. Üzerine bu şekilde Skittles şekerlerinden koy. Sonra üzerlerine su sık ve şekerlerin renk vermesini izle. Sonucu görmeye hazır mısın? Vay canına! Gerçekten harika! Bunu TikTok'ta paylaşmalıyız. Hem midemiz hem de gözlerimiz için ziyafet. Bu harikaydı. Acayip görüntülenme alacağız. Doğrusu çok kötü selfie çekiyor. Bir keresinde bir gözünü kadraja almamıştı.
Biliyorum. Yoksa sadece selfie modunu kullanması yeterli. Telefonun çok eski olduğunu söylüyor. Onu kullanmasının nedeni ise yeni telefonun üzerine sifonu çekmesi. Ciddiyim. Telefonu tuvalete düşürmüş. Sonra da yanlışlıkla sifonu çekmiş. Yemeğim hazır. Seni sonra arayacağım. Oo, çok açım. Bu erişte iyi gelecek. Hmm, eriştelerime ne oldu? Jel dolu bu kase de nereden geldi? Tüh, yanlış şeyi pişirmişim. Hey Tina, ne oldu? Yemeğimi karıştırdım ve tüm bu ayıcıklı jelibonları erittim. Hmm, belki TikTok bize bu konuda yardımcı olabilir. Al bakalım, sen kaydet. Öncelikle bir tabağa ihtiyacımız var. Şimdi üzerine Skittles şekerleri dökelim. Şimdi de yapışkan erimiş ayıcıklı jelibonları. Yapışkan jelibonların üzerine de biraz Skittles ekleyelim. Güzel, şimdi kurumaya bırakalım. Jelibonlu ve Skittles şekerli muz yaptık. Ya da saç tacı da olabilir. Kıvırım kıvırım. Çok lezzetli görünüyor. Ben deneyeceğim. Bana mor bir Skittles şekeri ver. En sevdiğim mor olanlar.